Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA Online dörtte turnuvamızın yine bir başka son on altı maçıyla birlikteyiz. E, bakalım güzel bir maç olacak mı? İki iddialı rakibimizin maçını izleyeceğiz şimdi. Maçı başlatıyoruz. Umarım güzel bir maç izletirler bize. Videoya geçmeden de lütfen video hoşunuza gittiyse like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olarak hem bana destek olmayı hem de en yeni içeriklerden haberdar olmayı unutmayın. E, herkese iyi seyirler şimdiden. Evet, iki takım da o Zidane, Ronaldo, Shaqiri, Perisic bir tarafta. Bir tarafta da yine bir Ronaldo gördüm. Muhtemelen kiralık. Ee, iki takım da şöyle bir şeyine bakalım.
Merhaba sevgili futbol severler. Gladbach'ta Borussia Park'tayız. Ben Murat Kosova, Nebil Evren'le birlikte karşınızdayız.
Oyuncularına bakalım, öyle geçelim. Ben yönetici olarak katıldığım için e, benim geçmem gerekiyor. Onlar geçemiyorlar şu anda. Bu arada bu maçın sonucunu ben de çok merak ediyordum. Umarım güzel bir maç olur. Şöyle bir tane basalım, çok bekletmeyelim onları da. Neyse geçelim hadi.
Maçın hakemi düdüğünü çaldı ve heyecanla beklediğimiz doksan dakika başladı.
Hadi bakalım. Evet, taktik değişildi. Başladığında şurayı indireceğim. Sizin görmeniz için.
Perisic,
Perisic. E, bu arada Cuspor'u e, ev sahibi olarak, Muro F C'yi de deplasman olarak adlandıracağım.
Ronaldo, Effenberg,
Tekrar adlarını söylememek için bilginiz olsun.
Matt Doherty,
E, Cuspor e, şeyle kapalı renk formayla lacivert forma Fenerbahçe forması.
Axel Witsel. Tehlikeli geliyorlar.
E, Muro F C ise beyaz formayla oyunda, bilginiz olsun.
Pasını verdi.
Bu arada Ronaldo ile tehlikeli bir atak.
Kaleci uzandı ve güzel kesti topu.
Son anda vurdu Ronaldo. Evet, şimdi Cristiano Ronaldo ile aldı topu. Witsel.
Bu pasla bir şut denemesi.
Witsel verdi Ronaldo. Offside.
Vurdu, gol oldu.
Offside. Gol ama offside.
Gol!
Evet, maç hızlı başladı.
Offside kararı çıkan pozisyona tekrar bakıyoruz.
yedinci dakikadan ilk golümüz oldu. Fakat offside.
Yardımcı hakem çok ince görmüş gerçekten. Biz burada tekrar izleyince bile anca fark edebiliyoruz.
Handanovic. Roberto Carlos.
Bravo.
Brehme. Bu arada stoperde sanırım Roberto Carlos tercih edilmiş.
Andreas Brehme.
Stoperde mi emin değilim ama birazdan görürüz taktiklerini. Evet, şimdi kanattan geliyoruz.
Bir orta ve top kalecide kaldı.
Ev sahibinin atağı Ömer Toprak'la engelledi Muro F C. Effenberg. Şimdi hızlı çıkmaya çalışıyorlar. Ronaldo'dan Witsel'e. Witsel tekrar Ronaldo'ya verdi.
Aralarında paslaştılar.
Okocha.
J J Okocha.
Zidane. Zidane'dan Perisic'e.
Ivan Perisic.
Perisic bir çalım. Güzel bir hareket. Güzel bir ara pas fakat geçmedi. E, iki arkadaş da bu arada iki tur geçerek buraya geldiler.
Busquets. J J Okocha.
Yani iki rakiplerini elediler. Şimdiye kadar iyi bir performans sergi-, sergilediler.
Cristiano Ronaldo.
Bakalım.
Şimdi tehlikeli olabilir.
Evet, Cristiano Ronaldo ile Muro F C geliyor. Şimdi deplasman takımımız araya girdiler.
Şutunu atıyor. Şut şansı tanımadı.
Şimdi bir karşı atak şansı olabilir. Perisic.
Veron.
Evet, ama geride temkinli beklemeyi seçmiş.
Ronaldo.
Taktik olarak derken şimdi Shaqiri bir çalım atarsa tehlikeli olabilir. Kimpembe tabi Shaqiri'ye karşı fiziksel üstünlüğünü konuşturdu ve topu aldı.
Topun altına çok güzel girdi.
Witsel, Effenberg. Zidane araya girdi.
Topa müdahale başarılı.
Tekrar kaptırdı Okocha.
Okocha Zidane mücadelesi. Evet, Okocha ayakta kalan isim oldu.
Theo Hernandez. İki oyuncu arasında paslaşmalar.
Şimdi Ronaldo. Bonucci.
Şime Vrsaljko.
Vrsaljko. Vrsaljko verdi Zidane'a.
Zinedine Zidane.
Roberto Carlos. Şimdi Perisic. Ronaldo. Bu dakikalarda deplasman takımımız, pardon ev sahibi takımımız top çeviriyor.
Güzel paslaşmalar. Takımca topa hakimler.
Şimdi Ronaldo dar alanda hareketler kaptırıyor.
Busquets.
Busquets araya girdi. Witsel. Şimdi Muro F C ile Muro F C geliyor. Ronaldo ile birlikte Cristiano Ronaldo'ya verdi.
Ronaldo.
Top kaybı. Handanovic. Brehme. Roberto Carlos.
Juan Veron.
Veron Şakir'e verdi. Ronaldo. Geride çok kalabalık. Ev sahibi daha çoğalamadı ileride. Şimdi Zidane'a verdi. Zidane bir fake attı ve çalımını attı.
Atak devam ediyor.
Zidane ilerliyor.
Oralardan bir şut çıkabilir.
Zidane geliyor.
Zinedine Zidane.
Çok iyi geldi. Olmadı. Araya girdiler. Kimpembe.
Okocha.
Şimdi Effenberg. Sergio Busquets.
Busquets.
Witsel. Ronaldo.
Ronaldo.
Orta sahada biraz sıkıştı oyun bu dakikalarda. Hernandez. Effenberg'e verdi. Effenberg şimdi Ronaldo.
Adrese teslim paslar.
Cristiano Ronaldo'ya geldi top.
Çok güzel oynadılar.
Tehlikeli bir atak olabilir. Cristiano Ronaldo. Ronaldo verdi.
Gol şansı ve gol!
Karşı karşıya ve gol.
Top ağlarla buluşuyor.
Evet, deplasman takımımız Muro F C ilk golü atıyor.
Doğru yerde çok doğru bir tercih.
Ve bir sıfır öne geçiyor.
Top ağlarda skoru yaptı. Gerçekten çok iyi vurdu topa. Verdiği falso, topun havada süzülüşü cidden muazzamdı.
Evet, bir taktiksel değişikliğe geçtik.
Bu plase de ona yakışırdı zaten.
Bakalım. Bir değişiklik yaptı ev sahibimiz.
Xherdan Shaqiri. Okocha. Tekrar takım arkadaşıyla oynadı.
Evet, şimdi Okocha. Ronaldo. Ronaldo'dan tekrar Okocha.
J J Okocha.
Okocha bir skill hareketi. Witsel şimdi Ronaldo'ya biraz hızlı pas tabi orada.
Top kalecide.
Oyuncusunun da gazabına uğradı biraz. Witsel'in daha iyi bir pas atması gerekirdi derken şimdi Şakiri ile ani atak şanssız. Şakiri tekrar aldı.
Faul yapıyor.
Ne?
Kart çıkarmaya müsait bir pozisyon.
Oo, evet. Çok ortada olan bir yerde hakem faali veriyor.
Serbest vuruşu hemen kullandılar.
Ben bile şaşırdım. <laughs> Biliyorsunuz ben sadece sunucuyum ama garip bir ataktı.
Topa istediği yüksekliği kazandıramadı.
Bu arada Ronaldo karşı karşıya, büyük bir hata.
Golü atabilecek mi? Top ağlarda gol!
Cristiano Ronaldo ikinci gol. Cristiano Ronaldo'nun golüyle iki sıfır öne geçiyor Muro F C.
Ardı ardına goller geliyor.
Çok büyük bir hata deplasmandan, pardon ev sahibimizden ve deplasman oyuncumuz Muro F C araya girerek topu alıyor ve golü buluyor.
Bir dakikayı bile boşa harcamak istemediler. Rakiplerinin moralini alt üst ettiler. Üst üste üçüncüyü de yememek için oyunu soğutmayı bile deneyebilirler şu anda. Axel Witsel.
Ronaldo.
Cristiano Ronaldo.
Yine geliyorlar. Ronaldo. Bonucci bu sefer izin vermedi. Evet, ilk yarı bu sonuçta bitiyor.
İlk yarı bitiyor.
iki sıfır Muro F C'nin üstünlüğü var.
İkinci yarıya başlıyoruz sevgili seyirciler.
Ronaldo.
Şık hareketler.
Ronaldo çok şık hareketler. Şimdi verdi Cristiano Ronaldo, şut.
Pas, şut, kaleci adeta uçtu.
Kaleci.
Topu geçirmiyor. Top dışarıda, korner.
Şimdi Effenberg'in ortası Cristiano Ronaldo'ya gelmedi. Okocha Veron'a. Veron'dan Ronaldo.
Luis Ronaldo.
Presnel Kimpembe.
Doherty kontrata izin vermedi. Ve Handanovic'te top.
Kaleci topu bırakmıyor.
Ev sahibimiz tekrar bir atak geliştirmeye çalışacak. Perisic de geliyor. Ivan Perisic iyi geldi. Ivan Perisic gidiyor. Üst tarafı bekledi biraz. Perisic hala vermedi.
Perisic, arkadaşlarından da destek var.
Şimdi bir plase şut.
Çok iyi vurdu ama çok az farkla top avuta gidiyor.
Son anda çıkıyor dışarı. Trap. Kimpembe'ye verdi. Hernandez. Effenberg. Çok önemli bir şans kaçtı.
Ronaldo.
elli üçüncü dakikada bu golü bulsaydı belki dönmek için umut olabilirdi derken şimdi Ronaldo, Cristiano Ronaldo harika aldı.
Çok önemli bir an. Sıyrıldı rakibinden. Çok çok önemli bir pozisyon kaçıyor.
Aşırtma şut düşüncesi fakat fazla basıyor tuşa biraz.
Bu maçı kazanamazlarsa maçtan sonra bu pozisyon çok konuşulacak eminim.
Muro F C çok güzel düşündü ama biraz daha az bassaydı çok güzel bir gol izleyebilirdik.
Şakiri.
Şakiri. Şimdi ilginç bir ara pas geçti oradan Perisic.
Veron.
Ivan Perisic üstü atarsa tehlike, yine şut denedi ve korner.
Topa engel oldu. Bir müdahale geldi, korner.
Şimdi orta geldi Şakir'den, Witsel karşılıyor.
Top yandan dışarıda. Taç.
Şimdi Şakir'e.
Şime Vrsaljko.
Vrsaljko, Zidane.
Zidane. Effenberg. Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo yine bir kontratak şansı. Ronaldo'ya geçti mi? Ronaldo aldı topu. Ronaldo gidiyor. Ronaldo Cristiano'yu bekledi. Bir pas yine önünde kaldı Cristiano Ronaldo'nun, dışarı gidiyor top.
Vuruşunu yaptı. Top dışarı çıkıyor, korner.
Evet, Effenberg ortayı kullanıyor. Pasla kullanmayı tercih etti. Okocha'dan güzel hareketler Doherty'ye verdi. Veron, Cristiano.
Cristiano Ronaldo.
Evet, şimdi Cristiano Ronaldo aldı topu tekrar.
Boşta kalan top. Tehlikeli olabilir.
Roberto Carlos izin vermiyor ona.
Söküp aldı topu ayağından.
Evet, Ivan Perisic. Ivan Perisic çok iyi geçti. Ivan Perisic hala gidiyor. Perisic şimdi evet, üst tarafı görseydi aslında güzel bir pas alternatifi vardı fakat olmadı.
Perisic. Arkadaşlarından da destek var. Kaleci iyi bir noktaya uzanıyor.
Evet, kaleci ilginç bir hareket yaptı.
Çok iyi yer tuttu.
Şimdi bir oyuncu değişikliği için oyun durduruldu.
Köşe vuruşunu Shaqiri kullanacak.
Roy F C sanırım bir değişiklik yapacak. Evet, Michael Ballack orta sahaya alıyor. İleriye de sanırım Arnautovic aldı. Yanlış görmediysem.
Forvet hattında değişiklik olacak.
Evet, Ronaldo çıkıyor. Witsel çıkıyor.
Kendisinden beklenen gol atmasıydı. O da golünü attı.
Onların yerine de Arnautovic ve Ballack oyuna girdi.
Şimdi kenara geliyor.
Şimdi Şakir ile kullanıyor. Korneri Zidane aldı. Zidane'dan bir orta çok dışa gitti ama şimdi Bremer'in önünde kaldı.
Bir şut denemesi. Top çerçeveyi bulmuyor.
Bremer dışarı vuruyor.
İyi bir denemeydi.
Kevin Trapp out vuruşunu kullanacak şimdi.
Benzer bir fırsat tekrar ayağına gelirse bence daha iyi bir vuruş yapabilir.
Ömer Toprak. Ömer Toprak'tan Sergio Busquets'in önüne Okocha hızlı çıktılar yine Arnautovic.
Marko Arnautovic.
Evet, şimdi Darmian araya girdi ve topu aldı.
Zidane.
Şakir'e Perisic'e attı.
Perisic.
Perisic. Ivan Perisic aldı, kaptırdı. Bir daha aldı. Bir daha kaptırdı.
Mihail Ballack.
Şimdi Busquets'le tekrar Muro F C geliyor.
Arnautovic. Top şimdi rakibe geçiyor.
Kontrataklarla şans arıyor bu dakikalarda. Ev sahibinde daha fazla top kaldı.
Ivan Perisic.
Evet.
Şık bir hareketle pasını verdi.
Şimdi Veron güzel bir pas verdi. Ronaldo Perisic'in kaçmasını bekledi. Olmadı. Şimdi Veron istedi topu. Ronaldo plase, mükemmel bir gol.
Ve gol! Top ağlarda buluşuyor.
Ronaldo'dan plase ve mükemmel bir gol.
Uğraştılar, didindiler ve beraberlik golünü buldular.
Dakika yetmiş yedi. Skor iki bir.
Burada duracak gibi de görünmüyorlar. Çok ihtiyaçları olan bir goldü.
İnanılmaz bir plase golü izledik.
Rakipleri farkı yükseltmeden bu golü bulmaları onları tekrar maça bağladı.
Evet, şimdi yine topu aldılar. Busquets, Okocha. Muro F C'de geri çekilmiyor dakika ileride olmasına rağmen.
Mihail Ballack.
Şimdi Perisic ile oynuyor.
Perisic.
Perisic. Ivan Perisic topu kaptırdı. Doherty. Bala attı. Mihail Ballack. Effenberg.
Stefan Effenberg.
Şimdi Cristiano Ronaldo offside yoksa çok tehlikeli bir pozisyon.
Rakibinden kurtuldu.
Cristiano Ronaldo vurdu, gol.
Şutunu çekti. Vurdu, gol oldu.
Offside.
Gol!
Evet, yine offside. Muro F C'nin iptal edilen ikinci golü offside nedeniyle.
Güzel düşündü ama offside'a takıldılar.
Ben sanki zaten biraz önde görmüştüm ama yine de emin olmayı beklemiştim.
Ev sahibi için zaman daralıyor. Yine de taraftarlar ne olursa olsun takımlarının yanında.
Perisic, Ivan Perisic mükemmel geçti rakibini.
Tabii taraftar desteği yalnızca kendi takımını hareketlendirmek açısından değil, konuk takımı da baskı altına almak, onları zihinsel olarak yıpratmak için de önemli.
Ivan Perisic. Pası geçmiyor. Şimdi Arnautovic, Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo, Bonucci yanında, Bonucci mükemmel müdahale. Şakir'i alamadı topu Arnautovic. Yeni girdiği için oyuna bir hayli hızlı.
Sergio Busquets.
Şimdi Okocha, Ballack. Bu dakikalarda biraz daha top çevirmeye başladı Muro F C. Ballack ileri oynadı Okocha, Effenberg.
Mihail Ballack.
Effenberg Arnautovic'in önüne ve son bir pozisyon şansı ev sahibi takım için.
Top kalecide kaldı.
Ivan Perisic'in Ronaldo'ya attı. Cristiano değil, normal Ronaldo, Perisic, Ronaldo aşağıya attı.
Luis Ronaldo. Bir atak şansı daha.
Bir pozisyon şansı daha, hakem izin verecek mi?
Acaba skor eşitlenecek mi?
Roberto Carlos kaptırdı ve büyük ihtimal böyle bitecek derken maçta böyle sonuçlanıyor arkadaşlar.
Hakem maçı bitiriyor. Çekişmeli bir maçın sonunda skor iki bir.
Gerçekten çok güzel bir maç izlettiler bize. İki tarafa da çok teşekkür ediyoruz. Siz de umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla yarı final ve final videoları da gelecek. Lütfen videoya like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olarak hem bana destek olmayı hem de en yeni içeriklerden haberdar olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.